Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Beşiktaş'ın kötü gidişatının altında yatan temel sebepleri hep beraber inceleyeceğiz. Olabildiği kadar bölüm bölüm bölüm, yani part 1, part 2, part 3 olarak videomuzda sizlere aktaracağız. Bu üç temel sebebin altında yatanları, bunların iyileştirilmesi için neler yapılması gerektiğine dair de birkaç tane de bilgi de vereceğiz. Sizler de hazırsanız, videomuza da beğen tuşuna bastıysanız videomuza geçebiliriz. Birinci bölümümüzde aslında Beşiktaş'ın kadro mühendisliğinin baştan beri ne kadar yanlış yapıldığını ve bu kadro mühendisliğinin düzeltilemeyecek boyutlara geldiğini söyleyebiliriz. Bunun temel sebebi bizlerin alışkın olduğumuz Beşiktaş'ın o hücum hattının ya da defans hattındaki ikili oyunların, ikili stoper tandeminin hep verimli, hep ileriye dönük adımlar atabilen skor katkısı ve hücum savunma dengesini her zaman kurabilen bir yapıda olduğunu biliyoruz Beşiktaş'ın. Fakat geçen sezonla beraber hücumda aslında alternatifinin az olduğundan bahsetmiştik. Şimdi ise alternatifin biraz daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Bu nedir? Jota Silva, Rashica, Rafa Silva, Abraham, El Bilal Toure. Böyle bir yapıya baktığınızda diyebilirsiniz ki evet, çok alternatifli, çok hücumcu, istediği zaman skor veya gol potansiyeli olan bir takım gibi gözüküyor ama aslında tam olarak öyle değil. Bunun sebebi Cengiz'e de baktığımızda Rafa Silva ile Abraham'ı biraz ayırıyorum ama Cengiz'le El Bilal Toure ve Çerni'ye baktığımızda bunların hiçbirinin skor potansiyelinin yüksek oyuncular olmadığını söylememiz gerekiyor. Çerni'nin son sezonu haricinde aslında çok da skorer bir oyuncu olmadığını biliyoruz. Yani Rangers döneminde hatta Fenerbahçe'ye karşı da çok iyi bir maç çıkarmıştı ve o sezonu 18 golle tamamlamıştı. Fakat bu oyuncuların temelinde çok fazla gol veya çok fazla asist beklentileri yok. Cengiz zaten 3 senedir futbol oynamıyor neredeyse. Jota Silva kendi takımında da ilk 11'e girmekte zorlanan ve aslında skor potansiyeli çok düşük bir oyuncu. Yani burada skor potansiyelinin yüksek olduğu iki futbolcu var. Biri Rafa Silva, biri Abraham. Tamam, Abraham bu sezon 8 gol attı. Rafa Silva son dönemlerde biraz daha kendini buldu ama bu iki oyuncu dışında hücumu gerçekten besleyebilecek, gol atabilecek veya kilidi açabilecek hiçbir futbolcu yok. Beşiktaş'ın gol yollarındaki en büyük verimsizliğinin sebebi gole yatkın oyuncuların olmaması zaten. Yani siz Çerni'den ne bekliyorsunuz? Sola çeksin, çatala vursun, sağa çeksin, asist yapsın, Abraham'la 2-1 yapsın. Çerni hiçbir zaman böyle bir futbolcu olmadı. Daha çok bireysel yetenekler üzerinden. Cengiz zaten futbola küsmüştü 3 senedir. Yavaş yavaş hani bu iki gol Beşiktaş'ta 2 gol attı ama Cengiz'e hala bir şüpheyle yaklaşabiliyorsunuz. Sol açıkta Jota Silva, Rashica, bunların hiçbiri golcü oyuncular değil ya da gol potansiyeli olan futbolcular değil. Siz böyle bir takım olduğunuzda sizin de zaten gol atmanız imkansıza çok yakın oluyor. Nitekim de zaten Beşiktaş'ın oynadığı maçlara bakarsanız bir tane 4, bir tane 3 gol attığı maç var. Onun dışında 4 golden daha fazla gol attı veya 4 gol attı bir maçtan fazla bir şey yok, maçı yok. Bu zaten gözle görülür bir sıkıntı. Defans hattında ise ya kadro planlamasının kötülüğünü size şöyle söyleyebilirim. Orkun ve Ndidi ikili orta saha değil mi? İkisinden biri sakatlansa kim oynayacak? Ya inanılmaz büyük bir soru işareti. İnanılmaz büyük bir soru işareti. Ama sağ bekinde 3 tane alternatif var. Gökhan Sazdağ, Svensson, Taylan Bulut. Yani böyle bir sizde de bir ışık yanması gerekiyor. Yani UEFA Avrupa Ligi'nde oynamayan, Konferans Ligi'nde oynamayan ki büyük ihtimal Ziraat Türkiye Kupası ve Süper Lig'i de artık biraz es geçiyorum. Ziraat Türkiye Kupası'nı hedef koymuş bir takım olacak Beşiktaş.
3 tane sağ beki var. Yani orta sahada alternatifinin olmadığı bir yerde 3 tane sağ bek alternatif var. Uduokhai, Emirhan ve Jalo. Bu 3 defans oyuncusundan biri sakatlansa tandemin direkt bozuluyor. Sol stoperde oynayabileceğin bir oyuncu yok. Zaten sağ stoperin senin Jalo ve Paulista. Bu iki stoperden biri sakatlandığında güvenebileceğin gerçekten biri yok. Senin orta sahanda alternatifin yok. Sağ bekinde 3 tane alternatif var. Şimdi böyle durum olduğu zaman da Beşiktaş'ın kadro mühendisliğinin ne kadar yanlış olduğunu sezon başında da belli oluyor. Eminim ki Sergen Yalçın eğer sezon başında gelmiş olsaydı böyle bir kadro planlaması yapmayacağını adım kadar eminim. Çünkü orta saha Beşiktaş'ın bütün zamanlara baktığınızda en kuvvetli yeri. Şampiyon olduğu dönemde de bakın, Atibalı döneme, Oğuzhan'a da, Jose Sosa'lı döneme de bakın. Geriye gidin, Veli Kavlak bile Beşiktaş'a çok büyük katkılar sağlamış. Hatta Necip bile zaman zaman Beşiktaş'ın ana orta saha rotasyonunun içerisinde olan bir futbolcuydu. Şimdi orta saha bu kadar zayıfken Beşiktaş'ın zaten başarılı olma gibi bir şansı yok. Bu yüzden de büyük ihtimal devre arasında çok iyi bir stoper ve çok iyi bir 6-8 oynayabilecek, aynı zamanda yedekleyebilecek bir Orkun'la Ndidi'yi yedekleyebilecek bir futbolcu almaları gerekiyor. Çünkü 10 numaranda Rafa Silva sakatlandığında 10 numara oynayacağın bir futbolcu yok. Hadi Orkun orayı biraz dengeler diye düşünüyorsun ama Orkun orayı dengeleyebilecek bir oyuncu değil. Çünkü Orkun bir 10 numara değil. Yani Beşiktaş'ın kadro mühendisliğinin ne kadar yanlış olduğunu buradan da anlayabiliriz maalesef en azından. İkinci en büyük problem de Beşiktaş'ın yaş ortalamasının kaç olduğunu biliyor musunuz? 28. 28 yaş ortalamalı bir futbol takımının sizce ne kadar devamlılığı yüksek olabilir? Yani ne kadar olabilir? Burada kaleciyi çıkarsak bu arada büyük ihtimal yaş ortalaması biraz daha düşer. Ama bu kadar yüksek yaş ortalamalı bir takımın üst düzey futbolda, üst düzey tempoda var olma gibi bir ihtimal yok. Ha, öyle futbolcuların olur ki yani böyle santraforun 32 yaşında olur ama her sezon 20 tane atacağını bilirsin. Mesela Icardi gibi, En-Nesyri gibi. Her sezon %100 20 tane atacağını bilirsin. Ama senin kadronda maalesef dikini oynayabilen, yaş ortalaması düşük, iştahlı, genç, kendini göstermek için yırtınan hiçbir futbolcu yok. Hani yavaş yavaş sol açıkta devrimi deniyor. Şeyde de denemişti. Bir önceki maçta da denemişti. Hani bu maçta süre vermedi ama yani oralara gelebilmek için illa Beşiktaş'ın kötü gitmesine gerek yok. Yani Beşiktaş'ın altyapıdan futbolcu çıkarabilmesi için kötü bir sezon geçirmesine gerek yok. Yani Semih'in çıkması için, Devrim'in çıkması için, Mustafa'nın çıkması için, yani bu üç futbolcunun çıktığı dönemlere bakın. Hepsi Beşiktaş'ın kötü gittiği sezonlar. Yani neden? Mesela Devrim geçen hafta ilk 11 oynuyor. Bu hafta da oynasın. Yani mesela Rashica çok daha iyi mi bir şey yapacak? Ya da Cengiz hadi son maç gol attı diyelim. Bence maçta da yoktu sonrasında. Çok mu daha iyi? Koy 18 yaşında çocuk koy. Bu zor mu? Zor. Ama Sergen Yalçın şampiyonluğuna bakın. Rıdvan, kaleci Ersin yaş ortalamalarına bakın. Böyle kazandı Beşiktaş şampiyonluğu. Ersin'in hırsıyla, Rıdvan'ın hırsıyla kazandı. Yani Beşiktaş'ın kadro mühendisliği evet yanlış ama bu kadro mühendisliğini yaparken Sergen Yalçın olmadığı için tabii ki de ona çok fazla bir şey söylememiz mümkün değil. Çünkü bir günahı yok. Kadroyu da o oluşturmadı. Ama madem böyle bir kadro oluşturuldu, o zaman devre arasında Sergen Hoca'nın ufak dokunuşlarıyla belki Ziraat Türkiye Kupası veya Avrupa Kupalarında kendine yer edinmek için biraz daha çaba sarf edebilir Beşiktaş.
Part 2'ye geçmeden önce Part 1 ile aslında bağlantılı bir konu olacak bu. Çünkü Part 2'de de şöyle bir durum var. Sizce Beşiktaş'ın kadrosunda kazanmak için, yani bir maçı kazanmak, bir kupayı kazanmak için böyle kendini yırtacak, kendini paramparça edecek kaç futbolcusu var? Ben iki tane sayabilirim sadece. Sadece iki tane. Bir Abraham, iki Orkun. Yani bir Abraham derken ikisi de eşit anlamında yani. Yani bu iki futbolcu dışında maçı kazanmak için canını dişine takabilecek hiçbir futbolcu yok Beşiktaş takımında. Dört büyüklerle oynadıkları maçlar hariç. Yani Beşiktaş'ın kazanmaya aç futbolcuların olmaması Beşiktaş'ın en büyük ikinci problemi. Çünkü Cengiz kendini bulmaya çalışıyor. Cerny'nin bence hani Beşiktaş'ta oynamasının bence çok bir önemi yok. Çünkü Cerny zaten öyle bir profilde futbolcu değil. Yani üst düzey bir futbolcu değil zaten Cerny. Emin olun Cerny Rangers performansını göstermese bizim Türkiye'deki bütün futbol severlerin ya da futbol yorumcularının adını bile hatırlamayacağı, adını bile bilmediği bir futbolcuydu. Yani o Fenerbahçe maçı maalesef çok şey değiştirdi. Ve o da nereden baksanız maaşlarla beraber 12-13 milyon euroluk bir pakete mal oldu. Sen kazanmaya aç futbolcu koymadığın sürece bir takıma kazanma ihtimalin yok. Beşiktaş'ın yine aynı örnekten vereceğim. Son kazandığı şampiyonluktaki kadroya mutlaka bir göz gezdirin. Stoper'de oynayan Wellington bile kariyerinde hiçbir şey kazanamadığı için kazanmak için mücadele ediyor. Ghezzal son kez böyle üst düzey bir futbol oynayabildiğini bildiği için her zaman mücadele etti. Keza Aboubakar ki sözleşme yılındaydı vesaire. Beşiktaş'ın son şampiyon olduğu kadro Beşiktaş'ın aslında kimliği. Sen genç oyuncu almak zorundasın. Sen buraya kaliteli futbolcu almak zorundasın. Sen buraya mücadele etmek için yırtınan futbolcu almak zorundasın. Sen böyle futbolculara sahip olamadığın sürece Beşiktaş her zaman ikinci kalitede ama yetenekli diye adlandırılan futbolculara mahkum edilecek. Maalesef durum böyle. Ki ben Sergen Yalçın'ın ara transfer döneminde mutlaka genç, iştahlı, kazanmak için yırtınan futbolculara gideceğini en azından şimdiden tahmin edebiliyorum. Üçüncü konumuza da geçelim. Üçüncü konumuzda da tamamen Orkun Kökçü üzerine konuşacağız. Yani burayı tabii ki de çok uzatmayacağız ama Orkun Kökçü'nün temelde şöyle bir problemi var. Orkun çok şey yapmak istiyor maç içerisinde. Orkun'dan bir Beşiktaş taraftarı veya Beşiktaş Futbol Kulübü ne bekler? Top ayağında kalsın, oyunu yönlendirsin, kilit açabilsin, kilit açan pas veya kilit açan şut atabilsin ve aynı zamanda box to box oynasın. Yani hem ön tarafta etkili olsun hem geri tarafta etkili olsun. Şimdi Orkun böyle bir şey yapmıyor. Orkun maç içerisinde her şeyi yapmaya çalışıyor. Orkun maç içerisinde bazen el hareketlerine dikkat edin. Sol bekini yönlendirmeye çalışıyor. Takımı komple hücuma çıkartıp takımı komple savunma yapmaya ikna etmeye çalışıyor. Sen bir orta saha oyuncusu olarak ve Orkun'un yaşına da bağlı olarak böyle bir mücadele vermesine gerek yok. Orkun fiziksel olarak çok yıpranıyor. Çünkü yanındaki oynayan profil Ndidi de Orkun'un çok benzeri. Ama Ndidi de maalesef de bazı sıkıntılar var. Sırtı dönüp top alamıyor. Oyun kuramıyor. Ndidi'den ne beklersiniz? Topu alıp öne doğru ilerlemesini, yani dribbling yapabilmesini, top dağıtmaktan çok fiziken öne çıkmasını gerekir. Ndidi'de öyle bir fizik maalesef şu an yok. Bu ikili yan yana olduğunda ben şeye benzetiyorum. Yani mesela ikisi de çok kariyerli olsun. İkisi de çok iyi futbolcu ama bazen olmayınca olmuyordur. Mesela Lampard'la Gerrard, onlar Hayatları boyunca İngiltere milli takımında beraber oynayamadılar. Hiçbir şey kazanamadılar. Her zaman overall baktığımızda hep düşük performanslar verdi ve bunun üzerine hatta bir açıklamaları da vardı. Biz yan yana oynadığımızda verimli olamıyoruz. Çünkü ikimiz de öne gitmek istiyoruz, ikimiz de arkada durmak istemiyoruz diye. Çok iyi iki futbolcu olmasının yan yana çok iyi olacağı anlamına maalesef gelmiyor. Bu yüzden de bizde şöyle bir durum oluyor. Ndidi de çok iyi topçu, Orkun da çok iyi topçu. Niye olmuyor? Bazen çünkü orta sahalar çok benzer profilde olduğu zaman ikisi de aynı işi yapmak istediği zaman birinden birini seçmek durumunda kalıyor hücum kurulumunda. Ben Ndidi ya da Orkun yan yana oynarken ben Orkun'u tercih ederim. Ama bu sefer de Ndidi'nin topsuz oyunu hiç yok. Yani sadece bir kesici gibi kullanmanıza gerek yok. Ya da şuradan örnek verelim. İki stoperin ya da iki hücumun ya da iki orta sahanın yan yana olduğu zaman birbirlerinin eksiklerini kapatacak profilde olmaları gerekiyor. Mesela iki stoper tandemi olduğunda Abdülkerim Davinson. Şimdi Davinson çok süratli, çok fizikli. Abdülkerim değil. Ama Abdülkerim Davinson'dan daha iyi bir kesici ve daha iyi bir ilk müdahaleye sahip. Ayağı daha iyi uzun toplarda, özellikle oyun kurulumunda. Böyle olduğunda Davinson Abdülkerim'in fiziksel eksikliğini kapatıyor. Abdülkerim de Davinson'un oyun kurulumu eksiğini kapatıyor. Böyle olduğu zaman da zaten orta sahaya da bakın. Torreira olduğu zaman ne değiştiriyor? Yanında kim olursa olsun Torreira'nın görevi belli. Kesici, top ayağını iyi tutabilen bu kadar. Bir de ön alan presi. Yani Beşiktaş'ın böyle ikilileri yok. İki stoperi birbirinden çok bağımsız aynı tip profil. İki orta sahası birbirinden bağımsız çok aynı profil. İki kanat oyuncusu birbirinden bağımsız çok aynı profil. Böyle olduğu zaman Beşiktaş'ın eksiklikleri çok daha fazla göze çarpıyor. Çünkü o eksiklikleri kapatabilecek arkalarında veya yanlarında bir futbolcu yok. Mesela Mert'le Ersin'e de bakın. İkisi bile aynı türde kaleci. İkisi de iyi bir çizgi kalecisi. İkisi de karşı karşıya da çok iyi. Aynı profil. İkisinin de mesela ayakları iyi değil. Yani kalecileri bile aynı olan bir takımdan farklılık yaratmak çok beklenilen bir şey değil. Bekleyemezsin yani daha doğrusu böyle bir şey. Yani Beşiktaş'ın şu anda kötü gidişatının bütün hepsinin sebebi tam olarak bu. Yani bütün overall'a baktığımızda biz potansiyel olarak adlandırdığımız bir takımdan hiçbir şey göremeyiz. Çünkü hem yaş ortalamalarından kaynaklı hem oyuncu profillerinden kaynaklı. Eşittir işaretini koyduğumuzda Beşiktaş'ta şu an hiçbir şey görmüyoruz. Ya göremeyeceğiz de maalesef. Çünkü o tarz bir futbolcuya sahip değiller. O tarz futbolculara sahip olabilen takımlar zaten üst düzey performans gösterebiliyor. Bu sadece Türkiye özelinde değil, Avrupa özelinde de maalesef böyle. Bugünkü videomuzda da olabildiği kadar Beşiktaş'ın sorunlarını, problemlerini ve çözüm yollarını sizlere aktarmaya çalıştık. Tabii ki Beşiktaş konu olunca benim de eski anılarım depreşmiyor diye. Çünkü ben de Beşiktaş'ın 6 yıl boyunca altyapısında futbol oynadım. Hani ekmek de yedim. Hatta para da kazandırarak gittim. O yüzden Beşiktaş benim için her zaman özel bir değere sahip ve Beşiktaş takımını duydukça, Onun hakkında yorum yaptıkça olabildiği kadar objektif olmaya çalışıyorum. Çünkü Beşiktaş'ın gerçekten Türkiye'nin en büyük 3-4 değerinden biri olduğunu yavaş yavaş tırnak içerisinde hiç istemesem de bir Anadolu kulübüne dönüştüğünü izlemek beni çok yoruyor. Ve bu kadar paralar kazanarak buna dönüşmesi daha kötü. Yani 30 milyon euro bir orta saha, 25 milyon euro bir santroforun varken arka tarafında Paulista ve Emirhan'ın oynaması bu 2008-2009 yıllarındaki Beşiktaş'ı anımsatıyor bana maalesef. O zamanki kadroya bakın: Quaresma, Sima, Hugo Almeida, arka tarafta Ernst oynuyordu orta sahada. Yani maalesef ve maalesef Beşiktaş'ın kadro planlamasının artık dengeli, hem ücret hem bonservis hem de yaş olarak dengeli olması gerekiyor. Eğer Beşiktaş bunları başarabilirse bence geleceği her zamanki gibi daha parlak, daha stabil olacaktır. Her zaman birincilik için mücadele eden bir takıma dönüşecektir. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bundan sonraki videolarımızda da umarım bizleri desteklersiniz. Videonun altına sizlerle Beşiktaş'ın kötü gidişatına dair eklemek istediğiniz şeyler varsa ekleyebilirsiniz. Herkese teşekkür ederim. İyi seyirler. Hoşça kalın.